В камине в 6 утра фотография твоя, горят воспоминания о тебе.
Mihrimah, yıllar senden de çok şey alıp götürmüş. O güzel yüzünde acı ve keder yollar çizmiş. İnsanın yüreği nasıl yanar öğrenmişsin.
У камина в 6 утра разбитая душа и все твои
Çok büyük acılar yaşadık. Validemi kaybettim. Sonra Rüstem Paşa. Kardeşlerim.
İkimiz de biliyoruz ki senin yüreğini asıl yakan
обещания пустота. В камине в 6 утра фотография твоя, горят воспоминания о тебе.
Beyazıt. Göz bebeğinin hazin sonu. İnsan kırdığı kalpleri kendi kırıldığında hissedermiş. Bu dünyada adalet olsaydı keşke, değil mi Mihrimah? O vakit saltanat Şehzade Selim'e kalmazdı. Bütün bunların tek bir izahı var. Baban yine de Allah razı olsun. Babası gibi zalim olarak ölmek,
Твой маяк подарил мне боль.
bu dünyadan geçip gitmek değil niyeti.
Стал я жить, все обиды.